Dünya ekonomisinin çarkları hiç olmadığı kadar hızlı dönerken, kapalı kapılar ardında tüm sistemi temelinden değiştirecek bir planın yürürlüğe girdiği iddiası gündemi sarsıyor. Büyük Reset, The Great Reset. Dünya Ekonomik Forumu, WEF tarafından resmen duyurulan bu kavram, kağıt üzerinde daha adil ve yeşil bir dünya vaat etse de küresel analistler ve bağımsız araştırmacılar arasında mülkiyetin sona erdiği ve merkezi kontrolün zirveye ulaştığı esrarengiz bir gelecek tasarımı olarak tartışılıyor. Peki bu plan sadece bir ekonomik iyileştirme mi yoksa insanlığın bildiği yaşam biçimini kökten değiştirecek bir müdahale mi? Bu tartışmanın fitilini ateşleyen en somut belge, WEF'in 2020 yılında yayımladığı ve paydaş kapitalizmi vizyonunu sunduğu strateji dokümanlarıdır. Dünya Ekonomik Forumu raporu 2020. Ancak küresel analistlerin yorumuna göre bu belgelerin satır aralarında saklanan hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ve mutlu olacaksınız sloganı dijital bir feodalizmin ayak seslerini taşıyor. Tartışmalı iddia. Özel mülkiyetin sonu ve dijital para. Büyük Reset planına dair en esrarengiz iddialar, finansal sistemin tamamen dijitalleşmesi ve fiziksel varlıkların yerini hizmet aboneliklerine bırakması üzerine kuruludur. Merkezi Dijital Para Birimleri, CBDC, analistler, nakit paranın ortadan kaldırılarak yerine programlanabilir dijital paraların getirilmesini tarihin en büyük finansal kontrol mekanizması olarak tanımlıyor. Ekonomik Güvenlik Analizi, 2023, iddiaya göre bu sistem sayesinde harcamalarınız karbon ayak iziniz veya sosyal kredi skorunuzla sınırlandırılabilecek. Mülkiyetsiz toplum. Bazı araştırmacıların yorumuna göre kiralama ekonomisi adı altında bireylerin ev, araba ve hatta kıyafet sahipliği kademeli olarak sonlandırılacak. Her şey küresel şirketler tarafından sağlanan birer hizmete dönüştürülecek. Eleştirel Küreselleşme İncelemesi 2014. Bu konuda daha fazla içerik isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Esrarengiz kayıtlar. Pandemi bir katalizör müydü? Tartışmalı teoriler, Covid-19 pandemisinin büyük reset planını hızlandırmak için kullanılan bir fırsat penceresi olduğunu ileri sürüyor. WEF kurucusu Klaus Schwab'ın kendi kitabında pandemiyi sistemi sıfırlamak için nadir bir fırsat olarak nitelemesi bu iddiaların en büyük dayanağı kabul ediliyor. Klaus Schwab, 2020. Küresel analistler, pandemi sırasında uygulanan kısıtlamaların ve dijital takip sistemlerinin büyük reset sonrasında kurulacak olan gözetim toplumu için bir ön hazırlık olduğunu iddia ediyor. Hükümet belgelerinde tartışmalı bir şekilde geçen toplumsal dayanıklılık protokollerinin aslında bireysel özgürlükleri merkezi bir otoriteye devretme süreci olduğu ileri sürülüyor. Uluslararası Strateji Raporu 2022. Siz hangi adımı uyguladınız? Yani bu ekonomik dönüşümün sizin hayatınıza nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Kanalımıza abone olarak yeni videoları kaçırmayın.